Ay çok yoruldum. İşten geldim, çok çalıştım bugün. Eve gideyim de birazcık dinleneyim. Karnım da çok acıktı. Oy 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 oy. Merhaba köpüş. Ne haber kızım? Ne yaptın bugün bakalım? <laughs> Hadi gel al bakalım. Hop, yemek verdiler mi sana? Hop hop gel kızım gel kızım. <laughs> Bay bay kızım, görüşürüz. Bizimkiler evde mi acaba? Hmm, şu zile bir basayım bakalım. Evde yoklar mı acaba? Kimse açmıyor kapıyı. Alo, neredesiniz? Bir daha basayım. Allah Allah. Evde kimse yok mu ya? Özlem.
Tamam geldim geldim, dur bir dakika açıyorum.
Tamam, bekliyorum hadi.
Geldim geldim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yemek yaptın mı bana?
Yaptım yaptım, yapmaz olur muyum?
Oo, çok acıktım bugün ya. Güzel bir yemek yiyelim lütfen.
Tamam. Tamam tamam, elini yüzünü yıka hadi. Ondan sonra otururuz sofraya.
Tamam tamam. Tamam hadi. Kızım Ayşe, ben geldim.
Hoş geldin babacığım. Ben de televizyon izliyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne izliyorsun?
Çizgi film.
Aa, her zamanki gibi çizgi film izliyorsun gene. Annen yemek hazırlıyor. Birazdan gel yemeğe, tamam mı?
Tamam babacığım.
Hadi bakalım, çağırınca gel hemen.
Tamam tamam ama sen de televizyonun önünden çekil artık baba.
Ah pardon pardon, televizyonun önüne geçmişim, pardon ya.
Evet.
Tamam, ben bir gideyim, elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Ayşe, Ali hadi yemeğe.
Tamam geliyorum. Ayşe hadi kızım.
Tamam babacığım, geliyorum. Hmm, mis gibi köfte, patates, salata yaptım size. Seversiniz değil mi?
Oo, bayılırım bayılırım.
Pilav da yaptım.
Oo, eline sağlık. Oh oh oh.
Afiyet olsun. Hadi buyurun sofraya artık yiyelim.
Haydi bakalım. Haydi bakalım Ayşe, o tabak bitecek, tamam mı?
Tamam babacığım.
Aferin sana. Eline sağlık hanım, ben televizyon izlemeye gidiyorum.
Tamam Ali'ciğim, ben de zaten Ayşe'yi yıkayacağım banyoda. Hadi Ayşe, hadi kızım banyoya gidelim. Tamam anneciğim. Aferin benim güzel kızıma. Aferin güzel Ayşe'me. Ne güzel de yıkanıyor. Uslu uslu duruyor. Mis gibi kokacaksın canım kızım. Evet anneciğim. Canım Ayşem benim. Ödevlerini yaptın değil mi anneciğim? Evet anneciğim. Aferin benim kızıma. Şimdi ben seni yatıracağım yatağına. Ondan sonra uyuyacaksın. Güzel güzel sabah okuluna gideceksin. Erken kalkacaksın. Tamam anneciğim.
Oh şöyle uzanayım ben de televizyon izleyeyim bari. Oo, maç mı var? Ay gene çizgi filmi açık unutmuşlar. Ben maç seyredeyim ya, maç maç iyidir. Oo, kimin maçı vardı bugün acaba?
İyi geceler benim tatlı kızıma. Sabah kaldıracağım seni, tamam mı anneciğim? Gene öyle kalkmamak yok, benim uykum var demek falan yok. Tamam mı? Kahvaltıyı hazırlayıp seni uyandırıyorum ve okula gidiyorsun. Tamam anneciğim, iyi geceler. İyi geceler kızım.
Bitti mi işlerin hanım?
Bitti bitti Ali'cim ama yani öldüm bugün, nasıl yoruldum, nasıl yoruldum sana anlatamam.
Ben de ben de iş yerinde çok çalıştırdılar beni.
Doğrudur doğrudur. Neyse Ayşe de yattı uyudu. Sabah şimdi kaldırırım ben onu kahvaltıyı hazırlayıp. Bari şöyle bir bir saat oturayım da dizi izleyeyim. Ali yine mi maç açık?
Aa, maç maçık hiç farkında değilim ya. <laughs> Ya dizi mi izleyeceğiz? Biraz maç izleseydim ya hanım. Baksaydım şuna.
Lütfen ama lütfen yani ben bütün gün yoruluyorum, canım çıkıyor. Şurada bir, bir saatçik dizi izlemek istiyorum.
Ay ya tamam tamam, aç aç dizini aç dizini seyredelim.
Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim. Açayım da ben şöyle keyifle, oh bir de çayımızı da içelim yanında. Bir dizi izleyeyim.
Ben
Zaten sen şimdi uyuklayacaksın koltukta.
ben çay may içmeyeceğim, benim uykum geldi. Hadi sen de dizini izle, ben de gideyim yatayım bari.
Tamam peki Ali'cim, o zaman iyi geceler sana da.
Tamam tamam. Hadi ben gidiyorum, yatıyorum.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Sağ ol. Oh bana kaldı. Televizyonda bana kaldı. Koltuklarda bana kaldı. Oh mis gibi istediğim diziyi de açayım şimdi de. Hı, izleyeyim şimdi ben şunları. Kafamı dinleyeyim ya. Sabahtan beri yoruldum. Canım çıktı benim de. Bu da benim hakkım yani.